İyi günler hanımlar. Bugün sizinle yine güzel bir tarifimiz var. Yıllardır denediğimiz tutan, tam tutan bir köfte tarifimiz var. Öncelikle şimdi malzemeleri sayıyorum. Önce kıymamız, yarım kilo kıyma. Şöyle yarım ekmek kadar ekmek ufağı. Bir yumurtamız var. Ayrıca ben hazır harç kullanıyorum. Kullandığım harç da bu. İsterseniz eğer şey yapabilirsiniz. Hani ayrıyeten pul biber, tuz, işte siz katabilirsiniz yani baharatını. Ben onu çok sevdiğim için onu kullanıyorum. Şimdi yoğuracağız. Kıymamızı ve ekmeğimizi yoğuruyoruz. Yumurtamızı ekleyelim tabii. Güzelce iyice yedirmemiz lazım ama ekmeği kıymaya. Biraz da baharat ekleyelim. Kıymam çok olduğu için biraz çok katacağım. Dileyen soğan rendeleyip soğan da koyabilir. Biz pek kullanmıyoruz soğanı. Ne kadar çok yoğurursanız tabii köftenin kıvamı o kadar iyi olur, bilirsiniz. Biraz bir su alacağım. Elimi toplama, hamuru toplamam için. Köfte harcımı. Su alayım. Tadıyla, kıvamıyla bir müthiş. Yıllardır denediğimiz tarif. Hiç dağılma yapmaz, içinin pişmemezliği olmaz. Deneyince göreceksiniz, çok lezzetli. Hem bayat ekmeklerim değerleniyor, hem de çocukların da çok sevdiği bir lezzet. Şimdi bu kadar yeterli olacak. Elimle biraz su aldım.
Şöyle yapıyoruz. Dileyen başka şekilde yapabilir tabii ki de. Yuvarlak bir şekilde de deneyebilirsiniz. Evet, köftelerimize şeklimizi verdik. Şimdi az yağda bunu kızartıyoruz. Biz tabii şimdi kızartmayacağız. Buzluğumuza koyacağız. Dilerseniz buzlukta da muhafaza edebilirsiniz. Tadıyla, lezzetiyle müthiş bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederiz. Sayfamıza abone olun ve beğenmeyi unutmayın.